Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efraim. Bayanlar ve beyler. Bugün Dead by Daylight oynayacağız ama hangi katille oynayacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ne oynasak? Var mı aklınızda bir şey? Ödülleri al diyor, bir dakika, bu çok önemli bir şey. He doğru, biliyoruz. Kitaba gel. Aha, on beş bin cash. Ne bu? beş kurbanı kanca yaz. on beş duvar veya bu daha kolay bu arada. Oyun sesi fazla açık lan, dur. Böyle daha iyi herhalde, aynen. Evet, doktor mu oynasak, ne oynasak lan? Yok mu bir dümenci? Mori değil de bir bir tane perk vardı burada. Bu muydu? Yok. Şu muydu? Ha bu. Eklentiler ne? Mümkün olduğunca kadar eklentiye banmıştım. Az gelmişti. Yapacak bir şey yok. Mangal piknik duracak. Franklin duracak. Bu ikisi zaten durulacak direkt. Direkt hazır abi. Var mı skin mikin bir şey? Yok. Şunun yerine şunu koyacağım bu arada. Şunun yerine bunu koyacağım. Oo, bir tane daha Mori var da Michael Myers'ı Prestige'i açmam lazım. Valla bu karakteri kritik olduğuna bakmayın. Konuşamadım ben isteyeceğim diye. Şimdi üç yapayım. Hop, üç tane oldu sanırım. üç oldu. Yes. Gitti azıcık, yapacak bir şey yok. kırk iki olduğuna bakmayın şey. Perkleri için kırk iki yaptım direkt. Bu karakteri üç kere oynadım. Altı üstü. Ustası değil, bir şey değil yani. O yüzden çok şey yapmayın. Bu nasıl oynuyor ama bu kadar level kasmış demeyin yani. Ben daha çok buna bıçakçı diyorum ama olsun. Ay ay. Videoda keserim buraları. Nereye geldi? Fena değil. Eziyet Deresi. Bu yeni map miydi lan acaba? Bir tane map gelmişti, bakayım. O gibi duruyor ama. Yok. O. Direkt atlayacağım mı lan sen? Aynen. Bu beni mal, mal etmeye çalışacak yarım saat burada büyük ihtimal. Ama vuracağım bir tane.
Lan bıçağım yok. Ha. Buga girdi lan az önce. Selamünaleyküm. Alışılmadık bu durumda ama olsun. Aa, oyun dondu. What the fuck. Düştü. Bitch. Gel buraya. Aa, alamadım. Oğlum bayağı da Dead by oynamayınca iki üç gün paslanmışız aminyum. Biri ne var orada? Ha, yok. Mangal piknik aktif oldu da. Ey Allah'ım ya. Hop can bitti. Nerede? Göreyim göreyim. Göremedim. Tahmin ederek bulacağım herhalde orayı. Şu an perk aktif bu arada. Direkt indiririm biri gelirse. Mangal piknik. Manga gerek kalmadı. Sanırım tek atabileceğim ya. Şu kurtaran kişiler de. Ananı satayım. Nereye gitmişler la? Ah be ol olmuyormuş diyecektim. Göremiyorum. Göre at gitsin ya. Allah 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 Allah. Tamam dur dur sakin ol reis. Tamam tamam tamam. Tamam en iyi sensin. Şşş şşş sakinleş. Üstünde kanca vardı galiba. Hani arkamda burada. Aynen. Aha bir şey dedi anlamadım ama. Nerede o? Ay, ta... Oyundan çıktı. Biri var orada. Hiç gözükmüyor hiç. Sapsarı şeyin içinde, mısır tarlasının içinde simsiyah kıyafetli bir hanımefendi bir bayan. Ne o, beklemiyordun? Bunu da beklemiyordun değil mi? Al bıçak. Tamam. Tekrar oraya döndü o büyük ihtimalle. Aynen. İzle şimdi bak. Yemedi. Aa yememiş ya.
Kendi kendimi loop'a soktum herhalde. Bıçak ver ya. Al bıçağı, devam. Adam beni mal etti vallahi, helal olsun. Gerçekten mi ya? İzle şimdi bak ne yapıyorum. Hadi. Gel buraya. Buraya gel. Palet de yok, ne yapacaksın? Hadi paletin de yok orada, ne yapacaksın hadi. İki kişi mi yaşıyor lan daha? Oha. E biri oyundan çık kaldı he. Ölen çıktı ya lan, doğru doğru doğru. Bunlar can yapıyor. Ben niye bunu kovalıyorum ki hala? Kendi mallığımı oyunu kaybedeceğim şimdi. Yok, sakin ol. Orada olamazlar. Karga var yerde de. Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz lan? What the fuck? What? Nereye saklandı? Anasının gözü. Şaka mısın ya? Az daha kendi kendime üç yüz altmış atıyordum ha. Gel lan buraya. Düş düş düş. Allah'ım bir klik kafama şap diye palet koymasın lütfen. Çok korkuyormuş şöyle. Seni nereye alsam? Şuraya mı şuraya mı? Şuraya asacağım. Mangal piknik çalış lan. Gösterdiler. İkisi de orada. Biri sağa biri sola koşuyor. Sağdaki itine buraya gelecek. Onun önünü kesmem lazım. Hiçbir şey göremiyorum. Takıldığım şey adam zannettim. Totemmiş ya. Totemin ne iş var orada ya? Totemlik bir şeyim de yok ki anasını satayım.
Bak bam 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 bam. Düş düş. Düş. yirmi bıçağım kaldı lan, sıkıntı. Gördüm. İyi yaptı göz önünde olması. Oo, mangal piknik. Uzak değiller, ikisi de burada galiba. Aynen koçum. Öldü mü lan? Yo. Ulti atmayacağım. Gördüm. Ama ona ultiye basarım. Gel buraya. What the fuck? Ultiye basamadım. Aa, süre bitti. Hayır. Dolaptan bıçak almam lazım da süre kaybedeceğim. Bilerek aldı galiba o hasarı. Kurtaracak. Kurtardı. Aldı bu arada ya. Bıçak alayım bari, dur. Onu kollamak yerine. Öl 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 öl. Aldı, Allah kahretsin. Gel, ver bıçağımı. Gel buraya. Ulti atacaktım ona, süresi varmış. Bir de ona kaldırdı gidip şimdi bir de üstüne o. Göremiyorum. Bu bir. Sen bir düş. Ayak izi mi diyordum ben az önce? Üçü de aynı kadın ya. Üçü de aynı ya. Claudette'den nefret ediyorum ya. Nereye kayboldu da yine düşürdüm burada ya. Ya anasını satayım. Ha. Mangal bitti, iş yap hadi. Çalış. Göster bana yerlerini. Bana yerlerini. Tilt oldum. Nefret ediyorum Claudette'den ya. Bu perk aktif olduğuna göre dibinde biri mi var benim? Sanmıyorum. Fare ne alaka?
Çok tilt ediyor kalabalıklar beni ya. Bak biliyordum ya. Ya Allah'ın zencisi gözükmüyor ki <laughs> simsiyah ya. Ben de zenci oynuyorum ama olsun. O it ol iti bulmam lazım. Şu şu şu. Bu iti. Tek yemesi lazımdı ama ya. Bu perk ne hiçbir işe yaramıyor ya. Öl lan. Gel buraya. Hiç gözük hiç gözükmüyorsun ya. Hiç gözükmüyorsun ya. Hiç valla. Kuşa kaçacak yapacak bir şey yok ne abi. Birkaç gitsin. Mangal piknik aktif olursa git. Yakın o adam. Mangal piknik göstermediğine göre yakın o adam. Ya çok uzakta ya dibimde bir yerde o adam. Bak! Abi ben biliyorum ya. Ya adamın oynayış tarzından ne bok yapacağı ne halt yiyeceği belli zaten ya. Sen gebereceksin oğlum sen. Paleti açacak. Aynen. Hiç uğraşamam, kıracağım direkt bu paleti ben. Onu kaldıracak. Vuracağım yine ölecek. Kanamaya. Gel buraya şimdi. Oyundan mı çıktı? Oyundan çıktı zannettim anasını satayım adam. Görüyor musun zenciyi? İşte oyun var şu buff şeyine. Hadi. Anasını satayım. Yine buraya geldik ya. Ananı senin. Ulti açıldan basacağım ultiyi ya. Ultim açıldı. Ananı s- At. Aptal seni. Aaaa! Hadi alayım. İt ol itler ya. Kanser oldum. Hele bu ite var ya, öl lan. Başında bekleyeceğim seni. Hadi tek başına kaldın. İt ol it. Sus bağırma. Hadi kurtulmaya çalış. Hadi. Hadi. Denesene. Hadi. Hadi. Hadi dene hadi. Kaçmaya çalış hadi. İt ol it.
Tilt etti herif ya. Oh, öfke sinir hastası oldum iki dakikada da hoşuma gitti bu. altmış K kan puanı geldi. Rank atladım. dört atlayamadım ama olsun. Bela satayım ya. Demir iradesi varsa sayılı günü varmış. İtol. Neyse arkadaşlar, bu kadar video yeter bugünlük. Hepinize iyi günler. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.